Tarihin gölgelerinde unutulmuş bir krallık. Kudüs'ün gölgesinde Anadolu'nun dağlarında yükselen bir güç. Haçlıların müttefiki, Bizans'ın komşusu, Avrupa'nın ise şaşırtıcı bir ortağı. Kilikya Ermeni Krallığı. on birinci yüzyılda Malazgirt Savaşı sonrasında Anadolu'nun kapıları Türklere açılmışken Toros Dağları'nın eteklerinde Ermeni toplulukları yeni bir devlet kurdu. Kilikya Ermeni Krallığı. Coğrafi konumu Haçlı seferleri için doğrudan bir geçiş noktasıydı. Bu yüzden kısa sürede Haçlılara yakın ilişkiler kurdular. Başkentleri Sis, bugünkü Kozan ve Tarsus bölgesi Akdeniz açılan kapılarıyla stratejik bir merkezdi. Haçlılar için lojistik destek sağladılar. Bizans'a karşı tampon görevi gördüler. Özellikle birinci Haçlı Seferi'nde Ermeniler Haçlı ordularına rehberlik ve yiyecek sağlayarak kritik rol oynadılar. Avrupa ile ilişkiler. Kilikya Krallığı yalnızca askeri değil diplomatik açıdan da dikkat çekiciydi. Avrupa'daki pek çok kraliyet ailesi bu küçük krallıkla evlilik bağları kurdu. Fransa ve Kıbrıs Lusignan Hanedanı ile yapılan evlilikler Ermenilerin Batı dünyasının meşruiyeti kazanmasını sağladı. Ayrıca Papa ve Avrupa kralları tarafından resmen tanındılar. Böylece Akdeniz'in kıyısında Doğu ile Batı arasında küçük ama güçlü bir Hristiyan devleti doğmuş oldu. Ancak bu krallık hem Bizans'ın baskısı hem de Türk beyliklerinin Memlüklerin ilerleyişi karşısında zayıfladı. bin üç yüz yetmiş beşte Memlükler tarafından yıkıldığında Batı için doğudaki son Ermeni krallığı da tarihe karıştı.